Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Evet, şimdi
Önergemizde Divan Başkanı olarak Nihat Çelik, Divan Başkanı Yardımcısı Ali İlbaş, Katibiye, Fatih Mehmet Ağaca.
göreve seçtiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Burada sizi temsil etmek benim için şereftir. Bakanlık temsilcilerimiz de burada göstergelik yapacak. Bize yardımcı olacaklar. Tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize yüzde iki, yüzde dört stopaj kesintisi bundan sonra sizin alacağınız hibe desteklerden yapılmayacaktır. Bunun müjdesini bir kez daha veriyorum. Değerli arkadaşlar, gördüğüm tablodan çok mutluluk duyuyorum. Hatay olmaktan şeref duyuyorum. Ee, bu yetiştiricinin gözündeki heyecanın sandığa o şekil yansımasını istiyorum. Olaysız Hatay ilimize yakışır. İki tane aday yarışıyor. Centilmenlik kuralları çerçevesinde insanların oyların rengi ne olursa olsun herkes buna saygı göstersin. Benim için A adayı, B adayı fark etmeksizin benim için önemli olan yetiştiricinin kazanmasıdır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan küçükbaşı destekliyor, önemsiyor. Tarım Orman Bakanımız Bekir Pakdemirli özellikle Cumhurbaşkanımız her nüfus başına bir küçükbaş hayvan e, olacak şekilde planlamasının yapılması noktasındaki bu üretime yön vermek adına Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Doktor Bekir Pakdemirli daha önce hayal edemediğimiz, hiç almadığımız destekleme kalemleri getirdi. Bu destekler verildi ve karşılıksız kalmadı. Bizim son bir yılda pandemi dönemi olmasına rağmen yüzde on iki civarında bir artış sağlandı. Türk, Türk tarımı yüzde beş nokta altı büyüme oldu. Dolayısıyla Tarım Bakanımız gece gündüz demeden gerçekten de durmak yok yola devam misali bize Pandemiye aldırış etmeyin, üretime devam edin talimatları veriyor. Çünkü pandemide ne kadar insanın sağlığı önemliyse gıda güvencesi de o kadar önemlidir. O kadar da gıdaya arz ve ihtiyaç duyulmaktadır. Çünkü insanlar üretmezse seksen dört milyon nüfusumuzun karnı aç kalacaktır. Onların gıda sigortası dolayısıyla e, yetiştiricidir, çiftçidir, üreticidir. Şimdi bugün görüyoruz ki özellikle çiftçilik yapan, üretim yapan, yetiştiricilik yapan Ç K S kaydına dahil olduğu zaman bunlardan hiç görüş alınmadan, muvaffakatname alınmadan otomatik bir sistem var. Oradan e, Tarım Baykur sigortalısına kayıt oluyor. Bir sene sonra işlem yaptığında geldiğinde karşısına on beş ile yirmi beş bin lira arasında bir prim çıkıyor. Çiftçi bunu ödeyemediği için elini tarımdan çekiyor. Biz bugün Hatay'dan istiyoruz ki, çiftçiden hep bu şikayeti alıyorum. Tarım Baykur sigortası zorunlu olmaktan çıksın. Geçmişte iki bin iki öncesinde küçükbaş hayvan bitme noktasına gelmişti. AK Parti hükümetinin destekleriyle bugün otuz milyon olan küçükbaş hayvan sayısı bugün elli beş milyondur. Devletimiz bize güveniyor, hükümetimiz bize güveniyor. Biz de o yaranın kangrene dönüşmeden doğru sahada gelen sesleri dinleyerek bunu yukarıya taşımak bizim boynumuzun borcudur.